Merhabalar, ben Melisa. Bugünkü hayat rutinimizde pembe bir video var. Tamamen pembe bir video. Ve mor. Unuttum, pardon. Pembe ve mor bir video var. O zaman hemen başlayalım. İlk öncelikle Faber-Castell'in böyle biliyorsunuzdur mor bir uçlu kalemi var. Bunu bir yıl kullandım. Bu sene de kullanırım herhalde. Bilmiyorum. Burada merhaba arkadaşlar yazdım. Sıradan bir mor bir keçeli kalem. Bu saat bozuldu arkadaşlar. Aslında gördüğünüz gibi rengi çok hoş. Koyu pembe gibi. Çok mükemmel bir saatti ama bozuldu. Yeni bir pil alabiliriz buna. Yeni bir şey. Bu She'nin ojesini biliyorsunuz, videoda çekmiştim. Yani izlediyseniz biliyorsunuz. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Yeni aldığım ojeler videosu. Çok güzel şeker pembesi bir oje. Bu da çok hoş koyu pembe gibi Golden Rose'un bir ojesi arkadaşlar. Bu Avon'un ojesi. Avon'un çok tuhaf bir renk aslında, açık pembe gibi ama simli. Çok güzel ve minnacık. Zaten minnacık olması çok şirin oluyor. Bu kristal mavisi yazıyor arkasında rengini olarak. Jelly Look. Yani çok güzel bir renk. Bunu da çektiğim videoda izleyebilirsiniz ama onu daha atmadım yani. Belki atmışımdır, bilmiyorum. Siz bunu izlerken belki atmış olabilirim. Bu da şeker pembesi, şeftali pembesi gibi. Şeftali pembesi. Turuncumsu ama pembe bir renk. Magnum'un işaretleme kalemi. Pembe bir tane. Ben eskiden Magnum koleksiyonu yapıyordum. Ama sonra Magnum kalemlerin çok kaliteli olmadığını gördüm. Stabilo devam ettim. Bunu söylemiştik. Arkonem'in gliserin içeren onarıcı bakım kremi. Pembe olduğu için koydum. Tabii ki içi beyaz. Dışı pembe olduğu için. Bu bizim kanalın baykuşu. Pembe olduğu için tabii ki. Xana Woman, bu da pembe olduğu için yine burada. Kokusuna gelince kokusu şeker gibi kokuyor. Bu arada yabancı o marka. Haberiniz olsun. Bu bandana da mor arkadaşlar. Yani mor bir video olduğu için. Bu pembe videosu kısa sürdü. Az önce mavi videosu çektim. Mavi alışveriş değil. Mavi video. Ama o daha uzun sürdü. O 4 dakika falan sürdü herhalde. Ama bu da 3 dakika falan sürdü. Yani böyle. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı sakın unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Aşağı istek yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.